Misafirlerimiz, protokol fotoğrafı için basın mensuplarımız dışında kalan misafirlerimizi
Böyle bir salonları daha var. Arkadaki salon biraz daha küçük.
Türkiye Cumhuriyeti Adalet Bakanımız ve Baromuzun çok kıymetli üyesi Sayın Avukat Yılmaz Tunç Beyefendi'yi konuşmalarını yapmak üzere kürsüyü teşriflerini arz ediyorum.
Sayın Milletvekilim, değerli Grup Başkan Vekilim, değerli Rektörümüz, değerli İstanbul İkinoğlu Barosu Başkanımız, çok kıymetli yargı mensuplarımız, değerli akademisyenlerimiz, kıymetli hocalarımız, belediye başkanımız, çok değerli katılımcılar, değerli basın mensupları, ben de hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün 28 Şubat'ın 27. yıl dönümünde demokrasimize kara lekenin çalındığı, o hatırlamak bile istemediğimiz karanlık günlerin yıl dönümünde bu tarihi mekanda sizlerle birlikte yeniden hafızalarımızı tazelemek için bir aradayız. Tarihi mekan, buralar toplumsal hafızanın taşıyıcıları ve buralarda görev yapan hocalarımız oldu, akademisyenlerimiz oldu. O 28 Şubat süreçlerinde ve önceki darbe süreçlerinde görev alan hocalarımız da oldu maalesef. Darbecilere anayasa yazan hocalarımız da oldu maalesef. Tüm bunlardan elbette ki ibret almamız, toplumsal hafızayı hatırlamamız açısından bu mekanların önemli olduğunu düşünüyoruz. Ve İstanbul Üniversitesi'nin doktora salonunda, bu tarihi mekanda, toplumsal hafızanın taşıyıcısı olan bu mekanda sizlerle beraber olduğumuz için öncelikle memnuniyet duyduğumu belirtiyorum. İstanbul İkinoğlu Baromuzu tebrik ediyorum. Bu anlamlı sempozyumu düzenledikleri ve davet ettikleri için çok teşekkür ediyorum. İstanbul İkinoğlu Baromuz güzel çalışmalara, önemli çalışmalara imza atıyor. Özellikle Filistin meselesindeki duyarlılıkları, uluslararası alandaki, uluslararası mahkemelerdeki göstermiş oldukları çabalar. Ben buradan başta başkanımızın şahsında tüm baro üyelerimizi, emek veren herkesi, huzurlarınızda tüm meslektaşlarımızı tebrik ediyorum, teşekkürlerimi sunuyorum. Tabii Biz açış konuşması yapacağız. Asıl 28 Şubat'ın mağdurları, yaşayanları, kendi hatıralarını burada aramızda milletvekillerimiz var, o günleri yaşayan belediye başkanlarımız var. Onlar daha canlı canlı bizlere aktaracaklar. Tabii Türkiye Cumhuriyeti demokrasi tarihi, çok partili hayata geçtiğimiz Demokrat Parti'nin iktidara gelişinden itibaren bugünlere kadar 80 yıl geçti. 80 yılın 60 yılı başarılı darbelerle anılan bir tarihimiz oldu. Son 20 yılı da darbe girişimlerinin başarısızlıkla sonuçlandığı yıllar olarak tarihe geçti. Türkiye ne zaman istikrarı yakalasa, ne zaman tek başına iktidarla bir kalkınma sürecine girse, şer güçler devreye girdi. Demokrasi düşmanları, milli irade düşmanları devreye girdi. Türkiye'nin kalkınmasını, o güçlü yürüyüşünü durdurmak için harekete geçtiler. 1950'de Demokrat Parti'nin tek başına iktidara gelmesiyle beraber 10 yıl süren bir istikrar ve kalkınma sürecinin 60 darbesiyle önünün kesildiğini, dönemin başbakanının, bakanlarının idama mahkum edildiğini ve idam edildikleri o günleri tarihimiz yaşadı. O günleri hatırlayan, o günleri yaşayan aramızda büyüklerimiz de var. Tabii sonrasında 60'lı yıllarda yine Adalet Partisi'nin tek başına kazandığı seçimler sonrası oluşan hükümetlerin önü de 71 muhtırasıyla kesildi. 71'den 12 Eylül 80 darbesine kadar geçen sürede çok çalkantılı geçti. Her yıl bir hükümet değişti. Koalisyonlar ve istikrarlık süreci, sağ sol kavgaları, Kürt-Türk, Alevi-Sünni çatışmaları ve gençlerimiz birbirine kırdırıldı. Üniversitelerde olaylar ve 12 Eylül 80 darbesine giden süreç hazırlandı ve 12 Eylül 1980'de de tekrar bir askeri darbe yaşandı. 12 Eylül 80 sonrasında tabi darbecilerin desteklediği, seçimlere giderken darbecilerin desteklediği değil de onların istemediği birisi tekrar iş başına geldi. Özal'lı yıllar dönemi başladı ve iki dönem süren Özal iktidarı da 90'lı yılların başında sona erdi. Ve 90'lı yıllardan itibaren yine koalisyonlar, krizler, sıkıntılı bir süreç başladı. Özellikle 90'lı yılların başında Terörün zirveye çıktığı 1993 yılı, PKK terörünün iyice azdırıldığı, faili meçhullerin had safhada olduğu, gazeteci suikastların peşi sıra ülkenin bir kaosa sürüklendiği o dönemleri yaşadık. Sonrasında 94 yerel seçimlerinde o dönem belediyeler Cumhuriyet Sosyal Demokrat Halk Partisi'nin elindeydi ve 94'te Ankara ve İstanbul ve Türkiye'nin büyük şehirlerinde Refah Partisi yerel seçimleri kazandı. Tabii yerel seçimleri kazandıktan sonra tekrar bir irtica tehlikesi konuşulmaya başlandı, yoğunlaştırılmaya başlandı. Aslında Özal'lı yıllarda da bu tehlike sürekli dillendirildi. Özal'ın özgürlükçü çabaları sonuçsuz kaldı. Başörtüsü, üniversitelerdeki başörtüsü problemini çözmek istedi. Maalesef Anayasa Mahkemesi kararlarıyla bunlar engellendi.